Korkuyordum. Hiç böylesi kaybolmamıştım ve bulunmayı hiç bu kadar arzulamamıştım. Okyanusun dibindeki kadar ıssızdı yüreği, bilmeyen için. Oysa ne hareketlidir, ne renklidir o derinlikler bakmayı bilen için. Korkuyordum. Yeniden başlamaktan hiç böylesine korkmamıştım ve yeniden yol almayı hiç bu kadar arzulamamıştım. Gözleri kutup yıldızımdı sanki. Nerene baksam ona doğru esiyordu rüzgarım. Kapılıp gitmek çok kolaydı, kokusuna karışıp yok olmak da öyle. Biliyordum, daha ilk anda biliyordum onun kaderim olduğunu. O kaderin beni yok edeceğini daha ilk nefesimde hissediyordum.
La fine. La fine la odia sin dall'inizio. Non ti sei mai perso nell'incanto dell'amore pienamente consapevole della fine e di quanto ti farà stare male? Avevo solo diciassette anni quando l'ho visto per la prima volta. In diciassette anni ho vissuto tristezze immani e sofferenze troppo pesanti per il mio cuore di bambino.